Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahillezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbîrâ. Subhanahu ve teala amma yekulûne uluven kebîrâ ve kebbirullâhe tekbîrâ. Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ ve kebbirullâhe tekbîrâ. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netûbu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hadiye leh. Neşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlallaha luhûmuhâ ve lâ dimâ'uhâ velâkin yenâluhu ttakvâ minkum. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İnne evvele ma nebde'u bihi fi yevmina hâzâ en nusalliye thumme nerci'a fenenhar femen fe'ale fekad asâbe sünnetena. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bugün Zilhicce ayının onuncu günü, mübarek Kurban Bayramı. Bizleri bir kez daha bu kutlu günlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına ve ehli beytine salat ve selam olsun. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir Kurban Bayramı sabahında ashabına şöyle seslenmişti. Bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra da kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Bizler bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak aynı safta omuz omuza geldik. Tek yürek, yek vücut olduk. İhlas ve samimiyetle Allah'a yöneldik. Bayram namazımızı hep birlikte huşu içerisinde kıldık elhamdülillah. Birazdan da tekbirler, besmeleler ve dualarla kurban ibadetimizi eda edeceğiz inşallah. Kıymetli Müslümanlar, kurbanlar Yüce Rabbimizden bizlere bir emanettir. Öyleyse kurban ibadetinin her aşamasında onlara merhametle muamele edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin İnna Allahe ketebel ihsane ala kulli şey. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir tavsiyesine uyarak kurbanlarımızın kesim işlemini belirlenen yerlerde güzelce ve ehil kişiler marifetiyle yapalım. Kurban kesimi ve sonrasında temizliğe özen gösterelim. Çevremizi kirletmeyelim, hoş olmayan görüntülere kimseye rahatsızlık vermeyelim. Kurban paylaşmaktır, yardımlaşmaktır. Bir yoksulun sofrasına, bir yetimin duasına ortak olmaktır. Yüce Rabbimiz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır buyurmaktadır.
O halde İslam'ın emrettiği yardımlaşma adabına uyarak kurban etlerini akrabalarımızla, komşularımızla ve ihtiyaç sahipleriyle paylaşalım. Hanelere huzur ve mutluluk, gönüllere sevgi ve muhabbet taşıyalım. Değerli müminler, bayramlar Allah'ın kullarına ihsan ve ikramıdır. Bayramlara yakışan neşe ve coşkudur. Bize düşen ise bu neşe ve coşkuyu evlerimizden başlayarak sokaklarımıza, şehirlerimize ve bütün dünyaya taşımanın gayretinde olmaktır. Çocuklarımızın gönlünü hoş etmek, gençlerimiz ile güzel ve nitelikli vakit geçirmektir. Onların hayatlarında kalıcı bayram hatıraları bırakmaya çalışmaktır. Bayramlara yakışan sıla-i rahimdir. Bize düşen ise anne ve babalarımızı, akrabalarımızı ziyaret etmek, onların hayır dualarını almaktır. Hastanelerde, sevgi ve huzur evlerinde bulunan kardeşlerimizi bayram sevincine ortak etmektir. Aziz şehitlerimiz başta olmak üzere ahirete irtihal eden geçmişlerimizin kabirlerini ziyaret etmek, onlar için Rabbimizden af ve mağfiret dilemektir. Bayramlara yakışan sevindirirken sevinmektir. Bize düşen ise yetim ve öksüzlerin yüreklerine ferahlık sunmak, dertlerine derman olmaktır. Bayramlara yakışan affetmek ve bağışlamaktır. Bize düşen ise dargınlıklara ve küskünlüklere son vermek, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daha da güçlendirmektir. Aziz Müslümanlar, bayram sevinci yaşadığımız bu mübarek günlerde ne yazık ki Gazze'de ve dünyanın farklı bölgelerinde masum canlar bombaların, açlığın ve çaresizliğin gölgesinde bir bayram sabahına daha uyandı. Bu bayram sabahında şu hususu bir kez daha hatırlayalım. Müslüman kardeşlerini zalimlerin insafına asla terk etmemelidir. Onları yardımsız ve çaresiz bırakmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez hadisine uyarak maddi ve manevi desteğini onlardan esirgememelidir.
Kurban Bayramı'nın aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını, Filistinli kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Arefe günü sabah namazıyla başladığımız ve bayramın dördüncü günü ikindi namazıyla sona erecek olan Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd nidalarıyla dile getirdiğimiz teşrik tekbirlerini unutmayalım. Hutbemi En'am suresi yüz altmış ikinci ayet ile bitiriyorum. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn inned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehâmeti şe'ni şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kâil muhbira ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Vatan ve mukaddesat uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Ordumuzu, polisimizi ve bütün güvenlik güçlerimizi her türlü ihanetten, bela ve musibetten muhafaza eyle. Onları karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Şüphesiz sen işiten, dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mülki ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbîrâ.
Allahu Ekber.